X ekseni ile x eşittir 1, x eşittir 10 ve f arasında kalan alanı 3 eşit alt bölümden oluşan bir sağ Riemann toplamı ile tahmin etmemiz gerektiğini düşünelim. Bunu yapabilmek için aşağıda f'e ait bir değer tablosu verilmiştir denmiş. Her zaman olduğu gibi hemen videoyu durdurun ve soruyu benden önce kendi kendinize çözmeye çalışın. X ekseni ile f arasında kalan alanı ki bir de x eşittir 1 ile x eşittir 10 aralığında olmamız lazım. Evet, bunu 3 eşit alt bölümden oluşan bir sağ Riemann toplamı ile ifade etmemiz gerekiyor. Denediniz ve sonucu buldunuz, öyle değil mi? Hadi şimdi hep birlikte yapalım. Elimizde fonksiyonun grafiği yerine belirli x değerlerinde aldığı değerleri veren bir tablo var. Videonun devamında alan için tahmini bir değer elde etmek için bu tablonun yeterli olduğunu göreceğiz. Elde ettiğimiz sonucun gerçeğine ne kadar yakın olacağını bilemiyorum ama en azından sağ Riemann toplamı ile düzgün bir tahmin elde edebileceğimizi söyleyebilirim. O zaman hemen eksenleri çizeyim. Riemann toplamıyla ilgili sorular yaparken grafik kullanmak zorunda değilsiniz ama grafikler bize neler olup bittiği ile ilgili oldukça iyi fikirler verirler. X eşittir 1 ile x eşittir 10 arasında olmamız lazım. Burası 1 olsun. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. X 1'e eşit olduğunda f'in hangi değeri aldığını biliyoruz. Buna ek olarak 2, 3, 4'teki, 5, 6, 7'deki ve 8, 9, 10'daki aldığı değeri de biliyoruz. X 1 olduğunda f 6'ya eşitmiş. Sonra 8, sonra 3 ve sonra da 5 değerlerini almış. Bunları da işaretleyeyim. Elimizdeki en büyük değer 8 olduğundan bu ekseni 8'e kadar işaretleyeceğim. Evet, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi x 1 iken f 6'ymış. Burası 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Bu nokta f1 ya da 1,6 noktası. Sonra 4,8'i bulmamız lazım. Yaklaşık olarak burada bir yerde olacak, değil mi? Sonra bir bakalım. 7,3 y eşittir fx grafiğini çiziyoruz. Burası 7, burası da 3. İşte bu. Ve son olarak da 10,5. Onu da hemen işaretliyorum. Fonksiyon hakkında bildiklerimiz bu kadar. Başka bir deyişle bu noktalara göre tam olarak nasıl bir grafiği olduğunu söyleyemeyiz. Buna benzeyen bir şey olabilir, öyle değil mi? Ama belki de böyledir. Bu kısım pek fonksiyona benzemedi. Evet, devam edeyim. Bu şekilde dalgalanıyor da olabilir. Ya da belki de son derece düzgün bir grafiğe sahip.
Neredeyse noktaları birleştir bulmacalarına benzedi değil mi? Evet, grafiğin tam olarak neye benzediğini bilmiyoruz ama 3 eşit alt bölümden oluşan bir sağ Riemann toplamı kullanarak bu alan için tahmini bir değer elde etmemiz mümkün. Nasıl mı? Öncelikle x eşittir 1 ile x eşittir 10 aralığını dikkate alacağız. Bunu hemen göstereyim. X eşittir 1 ile x eşittir 10 aralığı. İşte böyle. 3 eşit alt bölüm demişler. Çizime baktığımızda bu alt bölümlerin bir nevi hazır olduklarını görebiliyoruz. Evet, bölümlerden her birinin genişliğini 3 birim yaparsak, bir bakalım, bu bir alt birim olabilir, bu diğeri. Bu arada Riemann toplamı yaparken bu alt bölümleri kullanmak zorunda değilsiniz ama bunun sıklıkla yapıldığını da göreceksiniz. 1 ile 10 arasını 3 eşit bölüme ayırdık. Burası 3, burası 3 ve burası da 3. Peki, sizce sonuç olarak dikdörtgen olacak olan bu bölümlerin yüksekliklerini nasıl belirleyebiliriz? Sağ Riemann toplamı. Evet, ipucu. İşte tam da bu noktada devreye giriyor. Eğer bir sol Riemann toplamı yapıyor olsaydık, bölümlerin sol ucunu ya da fonksiyonun bu noktada aldığı değeri yükseklik olarak kabul ederdik. Evet, işte böyle. Eğer bir sol Riemann toplamı yapıyor olsaydık yüksekliği bu şekilde belirlerdik. Ama bir sağ Riemann toplamı yaptığımıza göre yüksekliği belirlemek için bölümlerin sağ ucunu kullanacağız. Birinci bölüm için x 4'e eşit olduğunda f hangi değeri alıyor? İşte burada. Birinci bölümün yüksekliğini işte bu şekilde belirlememiz mümkün. Bu dikdörtgen, eğrinin bu kısmı için tahmini bir alan bulmamızı sağlayacak bu. İkinci bölümün yüksekliği için sağ Riemann toplamı gereği fonksiyonun sağ uç noktada aldığı değeri kullanacağız. Sağ uç değeri 7 ve fonksiyonun bu noktada aldığı değer de 3. İkinci dikdörtgeni ya da bölümü de böylelikle çizmiş olduk. Son olarak üçüncü bölüm için de x eşittir 10'da fonksiyonun hangi değeri aldığına bakmamız lazım. F10 5'e eşitti, öyle değil mi? İşte bu kadar. Alanın sağ Riemann yaklaşımı ya da 3 eşit alt bölüm ile elde ettiğimiz sağ Riemann toplamı için de bu alanları toplamamız lazım. Birinci dikdörtgenin alanı genişliği 3, yüksekliği 8, o halde bu alan 24 birim kareye eşittir. Artık birim olarak her neyi kullanıyorlarsa.
Burası 3 çarpı yükseklik 3'tü değil mi? 9 birim kare. Son olarak genişlik yine 3 birim, yükseklik ise 5 birim olduğuna göre alan 15 birim kare olacak. Alan için elde ettiğimiz tahmini değer için bunları bir de toplamamız lazım. Yani 24 artı 9 artı 15. 9 artı 15 24 eder. 24 artı 24 de 48. İşte bu kadar. Riemann toplamının bir değer tablosu kullanılarak da yapılabildiğini gördünüz değil mi? Bu arada elde ettiğimiz bu tahmini değerin ne kadar iyi bir tahmin olduğunu söylemek tabii ki mümkün değil. Belki çok iyi bir tahmindir. Yani mesela elimizdeki fonksiyon belki de böyle bir fonksiyondur. Tam olmadı, evet. Belki de söz konusu olan fonksiyon gerçekten de buna benzeyen bir fonksiyondur. Bu durumda elde ettiğimiz sonuç gerçekten de çok iyi bir tahmin olur, öyle değil mi? Tabii fonksiyonun böyle bir fonksiyon olması da mümkün. Evet, böyle olduğu için tahminimiz belki de kötü bir tahmindir. Ama önemli olan Riemann yaklaşımını bir değer tablosu kullanarak da yapabilmiş olmamız.